Oğlum yazı yazmak için üç şeye sahip olmak şarttır. Bir fikir, kağıt ve yazı aracı. Çoğu zaman bu üç şeyin ikisi sizde yok.
Sizde de yok hocam. Daktilo okulunmuş kağıtta çocukların.
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Şiir yazıyorum. Şairim.
Şair mi?
Yetişir ki insan ölmesin. Akşamları uyuyup sabahları uyansın ve saçları dağılsın rüzgarda.
Hiç anlamam. Dans ederim, tenis oynarım, sporcuyum ben.
Kız şiirden anlamıyor işte. Çekil aradan.
Mesele değil. Ben onu öğretirim.
İki aşık birbirlerine acıyla bakarken jandarmalar Mehmet'i alır götürür. Acıyla bak Suzancığım. Tamam. Şimdi tam yapamıyor ama zamanla yapar. <laughs>
Tebrikler hocam. Yine bir şiirinizi yayınlamışlar Varlık Dergisi'nde.
Sizinki?
Yok. Gurur duyuyoruz hocam.
Kıskançlık hissederken mi?
Ben seni bekleyeceğim.
Hadi git artık.
Ben seni bekleyeceğim Suzan.
Git.
Suzan. Suzan. Bir güzele güzelliğini hatırlatmak isterdim. Aynalardan evvel.
Benim kızımdan uzak durun. İyi olmaz sizin için.
Seni bir daha görebilecek miyim?
Aşığız biz.
Allah'a ısmarladık.
Ne diyor?
Suzan, babanı kızdırma.
Böyle gitmeseydin, hiç gülmeden.
Gülmem için bir sebep yok ki.